Ay bu daha iyi ya. Bunu alalım, bu daha iyi.
Muy caliente.
Şöyle hangi oyun modundan başlasak? Bence bir savaş topundan başlayalım, sonra öbürlerine doğru gideriz. Arkadaşlar ilk maçımıza başladık. Bunlar bot. Yani bir maç bot göreceksiniz zaten. Bir maçtan da hiçbir şey olmaz.
Does anyone have a fire extinguisher? Feel the heat. Sick burn. You're
Ay alevler öldürdü sonunda.
Who's flamous now?
Leon gel buraya. Ya bu ne?
I will re-ember you.
Bunda internette bir şey var ya.
Wow, so much heat.
<laughs> Ya bu ne? Botlara oynamamıza rağmen bunlar hiç.
Feel the heat. Hoo-hoo.
Bak ultisi böyle, yani böyle oluyor da oluyor.
Finally, my fifteen minutes of play.
Ve Crow'umuz atamadı. Atamadığı için. Ya Crow ne A F K duruyor ya?
And the burning continues. Fuego!
Ya bak şunda da bir ulti atamıyorum şöyle düzgün.
I'm flaming furious.
Hepsi yanmasın, hepsi yanmasaydı keşke ya.
I'm on fire. Fuego! You wanna play flame game?
Hadi. Ya hayır atamam ki, canım az. O. Ya ulti atamıyorum ki. Şöyle bir gir. Oy. Hadi. Crow atarsın. E, Crow. İnternet çekmediği için bu videoyu bir daha çekeceğiz. Hala!
Gel Yunus. Yunus gel.
Hala elektrik bitti şurada.
Ignite this! This is lit. I'm flaming furious. Flame, flame!
Evet arkadaşlar, ben Yunus Emre'nin e, ablasıyım. <laughs> Ben oynamaya devam ettim internet kesildiğinden dolayı.
Muy caliente.
Yunus Emre ilgileniyor şimdi. Zaten bu da benim hesabım.
Ve devam ediyoruz. Bir sıkıntı oldu da onu düzelttik. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da başlıyoruz. Karşıya Bibi, Sing ve Chester. Biraz zorlayıcı olabilir.
I'm still on fire over here.
Teamwork for the teamwork for the win.
I'm burnt out.
Ya gol yedik ya. İlk golü yedik. Evet arkadaşlar, ilk golü yedik. Bir dahaki video ne olsun?
Muy caliente. Ignite.
Oy, oy çok güzel yaptım.
You burnt. I'm a
Teamwork for the win. Yeah.
found the fire exit.
Hadi Lola, Lola. Atamadı ya.
<laughs> Wow, so much heat.
Teamwork for the win. Yeah.
This is lit. I'm burnt out.
Yuh ya. Hadi. O nasıl? Ya ama mis gibi yakmıştım, adamlar beni bozdu.
I'm a I'm still on fire over here.
Şimdi soyguna geçelim. Arkadaşlar ben bunu bir iki yüz kupa yapıp bir heleyim mi? Ya da iki yüzün son maçına kadar yap. <laughs>
Tamam, video kesilebiliyor. Başla sen. Ben keserim başları.
Evet arkadaşlar. Şeyden Amber'ı kasmadan iki yüze iki yüzün en sonun <laughs> ya ya ben
Yunus Emre osurdun mu? Hı hı.
Evet arkadaşlar, Amber'ı en son iki yüz kupadan kasmayı
Hadi masaya çağırın.
<laughs> ya anne bir kere de girme, daha videodayım, video.
Anne videodayım.
Yunus Emre bizim işimize saygı duymuyorlar.
Anne videodayım.
Boş ver.
Ay yok. Bir daha. Az bir daha. Ya anne bir kere de gelme daha.
Peki çıkarken gene gelecek Yunus.
iki yüz kupa Amber son son altı kupa. iki yüz yaptıktan sonra da de devam ederiz. İşte.
Yok bin yap.
And the burning continues. Feel the heat.
Ha, dislike atmasana.
Ouch! Found the fire exit.
Harbiden dislike'çı. Toksik.
Toksik mi?
Ya ama <laughs> ya.
Toksik mi?
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar şuradan hemen simgelerimizi bir
Still on fire over here!
değiştirmek istiyorum. Ve simge rozetler. Dislike değil ki. Oha şuna bak. Uy, çok güzel bir simge buldum. Ay şu var ya çok güzel.
Öf, ayaklarım palamut gibi kokuyor.
<laughs> Arkadaşlar.
I flipped a fuse!
Ya evet arkadaşlar şunları bir.
Wow, so much heat!
Var ya ben bunu çok beğeniyorum ya. Ay. Aa domuz. Domuzcuk kalp yollayalım hemen. Hemen seçelim başlayalım. <laughs> Ya bu niye karşıda botlar var ya? Yine mi bot?
And the burning continues. This is fine.
Ya! <laughs> Ya ya! Yapma diyor sana.
Babaannem gibi.
Ama git.
Fire!
Ya şunu başından alın Allah'ım.
I'm actually on fire!
Şunu bir hapishaneye attır ya Rabbim amin ya.
Abi.
Ya ama sorma videodayım. Üç saattir çekemiyorum.
Yunus Emre sen videoyu çekemiyorsun zaten.
Konuşuyorum ya.
Tamam az yarın çekeriz.
Ama yarın olmaz.